Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahiplerdi. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Bruno, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan dan dan budur Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Öyle olmadığını söyle Joe.
Anne, buraya gel. Çiçeklerinden biri öldü. Anne?
Ne oldu hayatım? Bebeklerinden birinin tırnağı mı kırıldı? Tatlım, söylesene her şey yolunda mı?
Hı hı. Hoşça kal.
Evet, işte geldik. Güneşli Kir şehri.
Bu da Chen'in sözünü ettiği hastane olmalı.
Evet, Chen'e göre A yöneticisi Joe burada.
Gerçekten Joe'nun Masquerade'in kuklalarından biri olduğuna inanıyor musunuz? Buraya bunu öğrenmeye geldik.
Eğer öyleyse Preyas'ın öfkesiyle karşılaşacak. Önce çenesine sonra göğsüne.
Tamam Preyas.
Bence onun ne işler çevirdiğini öğrenmenin zamanı geldi artık çocuklar.
Evet, işte buldum. Oda numarası 501. Bu oda sol tarafınızdaki doğu kanadında.
Teşekkür ederiz efendim. Hey, asansörü tutun. Aa, hayır. 501 numaralı oda. Burada yazmıyor bile. Ama öyle dedi. Hey Drago, o hanımefendi 501 dedi değil mi? Hı? Drago?
Daniel neden bensiz gitti? Lütfen beni bekleyin. Oh.
Böyle olmayacak. Hareket etmeyi gelir gelmez öğrenmeliydim.
Hadi asker devam et. Bacaklar yukarı hadi hadi hadi. Bir iki bir iki bir iki hadi bakalım seni duyamıyorum. Canın acımış olmalı, hadi asker buraya gel hadi.
Sen çıldırdın mı? Aşağı inip bana yardım et. Ha?
Drago nerede saklanıyor?
Bence onu sonra bulabiliriz. Şimdi Joe'yu aramamız gerekiyor.
Belki de hastanenin yanlış kanadındayızdır. Batı kanadına gidelim.
Hayır Alice, resepsiyoncu Doğu kanadı demişti. Yani burası.
Ya Dan yanlış yöne gittiyse?
Aa, haklısın. Dan böyle yapmış olabilir.
Bana sorarsanız Joe'yu tek başımıza bulalım.
Pekala. İşte çocuklar, bu taraftan gideceğiz.
Sanırım odasını bulduk.
Buyurun. Evet, ben...
Acaba burası Joe'nun odası mı?
Siz Joe'nun arkadaşları mısınız?
Evet, yani sayılır.
Joe birkaç dakika doktoruyla beraber olacak.
Aa, anlıyorum. Biz sonra tekrar geliriz.
Hayır, lütfen kalın. <laughs> Her an gelebilir. İçeri girip oturun, merak etmeyin. Kurabiye isteyen var mı? Onları bu sabah yaptım.
Aa, harika, ben isterim. Tüm gün yemek yemedim.
Hayır, teşekkür ederim, ben almayayım.
Aa, lütfen utanmayın çocuklar.
Tamam o zaman, madem ısrar ediyorsun.
Çok lezzetli. Çikolata parçacıklı ve fındık ezmeli. Ve içinde bir şey daha var. Sanırım makademiya var. Aa, umarım kalorileri fazla değildir. Çok lezzetliler.
Hiç sanmıyorum.
Bunlardan bir tane deneyeceğim. Çok minikler.
Julie, lütfen biraz kibar ol.
Vay canına, çok lezzetli. Gerçekten harika.
Joe'nun bu kadar harika arkadaşları olmasına çok sevindim. Joe yakında hastaneden çıkacak. Camdan dışarı bakıp evde olmayı dilemekten başka bir şey yapmıyor.
Joe'ya ne teşhisi koydular?
Aa, o iyi. Buraya sadece test yaptırmaya geldi. Doktoru biraz dinlenmesi gerektiğini söyledi. Ama benim oğlum gerçekten dayanıklı bir çocuktur.
Ha, olamaz. Yoruldum artık. Nereye kayboldun Drago? Ha?
Aradığın şey bu mu yoksa?
Drago!
Daniel.
İnanamıyorum. Onu nereden buldun? Ne yaptığını sanıyorsun Drago? Bir daha bensiz gitme, tamam mı?
Efendim bayım, beni düşüren sendin, unutma.
Onu dikkate alma, biraz huysuzdur. Onu bulmana sevindim ama benim olduğumu nereden anladın?
Çünkü sen beni arıyordun, öyle değil mi Dan?
Ya, demek sen Joe olmalısın.
<laughs> Evet, ben Joe'yum.
Aa, sana sormam gereken çok soru var. Ha?
Çatıya çıkmak ister misin Dan?
Ha?
Muhteşem, öyle değil mi? Burayı seviyorum ve manzara harika.
Ben pek yükseklik hayranı değilimdir. Konuyu değiştirmek istemem ama değiştirmeliyim. Masquerade'le birlikte mi çalışıyorsun?
<laughs> Bakugan'ımı hatırlıyorum. Bugünkü gibi. Bugünü andıran bir gündü.
Ha?
Yazın ortasındaydı. Test yaptırmak için gelmiştim ve oradaki bankta oturuyordum. Ha? Ne olduğunu öğrenmek için internette araştırma yaptım. Sonra maçlarla ilgili yazılar buldum. Sonra herkesin Bakugan maçlarıyla ilgili bilgi verebilmesi için kendi web sayfamı hazırladım. Bu çok ilginç ama sen sayfaya kayıt yapan ilk kişilerden biriydin. Sonra Shun geldi. Onun ardından da Runo, Marucha ve Julie. Sen ve Shun kuralları koymaya başladınız. <laughs> Hem ikinizin bütün kuralları koymanızı izlemek gerçekten çok eğlenceliydi.
Buraya muhabbet etmeye gelmedim seninle. Tek bilmek istediğim Masquerade için çalışıp çalışmadığın.
Benim Masquerade için çalıştığımı mı düşünüyorsun?
Tek söylediğim, Masquerade savaşçıların her hareketini biliyor ve hepimiz senin web sayfan üzerinden konuşuyoruz. Bu bilgileri alabilmesinin tek yolunun bu olduğunu düşündüm. Bir ajan var ve kim olduğunu öğrenmek istiyoruz. Ve bunu söylemek istemezdim ama sen misin gibi görünüyor Joe. Ajan sensin. Hey, ben sinirlenmeden cevap versen iyi olacak. Şimdi sinirlendim.
<laughs> Sorunu cevaplayabilirim ama böylesi fazla kolay olur. Onun yerine başka bir fikrim var. Biraz daha ilginç bir hale getirmeye ne dersin dostum? <laughs>
Ha? Yani sen maç yapmak mı istiyorsun?
Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor. Maç yapmak mı istiyorsun? Pekala tamam. Göster kendini. Saha açıl.
Saha açıl. Aa! Vay canına, bu inanılmaz gerçekten.
Yani sen ilk defa mı Bakugan oynadığını söylemek istiyorsun?
Aa!
Hey, maç yapmayacak mıyız?
Düşündüğümden çok daha güzelmiş. Tıpkı bir rüya gibi.
Hı? İlk defa mı oynuyorsun gerçekten?
Ben başlayacağım. Geçit kartı hazır.
Ha, geçit kartı hazır. Ha. İlk seferin olması umurumda bile değil Joe. Ben seni...
Bakugan savaş! Ah! Eosic kalk!
Haos Siege maça 2-8-0G ile girdi.
Şimdi sıra bende. İşte geliyor.
Bu harika. Ha, Siege'in bu kadar büyük olacağını hiç düşünemezdim.
Ha, neden ben? Acemilerden nefret ediyorum.
Deneyimsizliğini hafife alma Daniel.
Bu muhteşem. <laughs>
Bu çocuk Bakugan ritmini bozuyor. Bakugan, savaş! Kalk Tuskor!
Aa, Pyrus Tuskor.
Tuskor maça girdi.
Yetenek kartı etkin.
Hortum vuruşu öyle değil mi?
Hı?
Hortum vuruşu Tuskor'un özel yeteneklerinden biri. Onunla oyuncu başka bölgelere saldırabilir. Onu oynayacaksın öyle değil mi Dan?
Evet.
Hey o Siege! Tuskor'un hortumuna dikkat etsen iyi olacak.
Bu çocuk benim aklımı karıştırıyor. Hortum vuruşu.
Aa!
Harikasın Tuskor. Devam et.
Ah! Demek bu maç, bu renkler, ses inanılmaz. Aa!
Bu roundu kazandım Joe.
Bu sadece birinci round'tu Dan. Şimdi ilginç olmaya başladı. Bakugan savaş! Kalk Robot Alyan. Yetenek kartı etkin. Robot Alyan güçlendirme.
Robot Alyan güç seviyesi 390G.
Bilgi için teşekkür ederim Bakubot. Fena bir oyun değildi ama izle ve öğren. Bakugan, savaş! Kalk Griffin!
Griffin oyuna 350G ile girdi.
Aa, bilerek gücü daha az olan bir Bakugan'la oynadın. Ve şimdi kanat darbesi yeteneğini kullanacaksın.
Hı?
Kanat darbesi yeteneği Bakugan'a 50G güç ekliyor. Aynı zamanda rakibin gücünü azaltıyor. Senin atışın kadar onunki de düşüyor.
Yine haklısın Einstein ama nasıl karşılık vereceksin? Yetenek kartı etkin. Kanat darbesi.
Kanat darbesi etkin.
Aa!
İşini bitir Griffin.
Yine sıra bende. Geçiş kartı açıl.
Robot Alyan güç artışı.
Hı?
Evet, başardım. İlk maçı ben kazandım.
Hey Joe, kutlaman bitince devam edebilir miyiz acaba?
Tamam, işte geliyor Dan. Savaş Bakugan. Kalk Robotallion.
Pekala, ortamı ısıtmanın zamanı geldi. Hadi Drago, bitir işini.
Tamam.
Ha, Bakugan, savaş! Ha, kalk Drago!
Buna inanamıyorum. Bu Pyrus Dranagoid'in evrim geçirmiş hali mi yoksa?
Ya evet.
Bu muhteşem. Senin kim olduğunu biliyorum ama canlı göreceğimi hiç tahmin etmemiştim.
Henüz hiçbir şey görmedin dostum. Tamam Drago, ona kim olduğunu göster.
Geçit kartı açıl. Seviye aşağı.
Dragon'un güç seviyesi azalıyor.
Ne diyorsun Dan? Benim yeteneğim Bakugan gücünü 100G azaltıyor. Acemi için hiç de fena değil.
İyi deneme Joe. Yetenek kartı etkin. Ateş hortumu. Bu yetenek sayesinde güç seviyem tam 100G artacak ve rakibiminki de 100G azalacak.
Ateş hortumu tespit edildi.
Şimdi işini bitireceğim.
Drago evrim geçirip daha güçlü olduğu için kazandı, öyle değil mi?
Sen var ya, göründüğünden daha zekisin. Şimdi dinle. Bir sonraki roundu kaybedersen bana Masquerade için çalışıp çalışmadığını söyleyeceksin.
Evet elbette ama önce kazanman gerekiyor. Bakugan!
Ha? Dayan Joe, iyileşeceksin.
Burada beklemen gerekiyor.
Dan?
Ha? Neler oluyor? Durumu ne kadar kötü?
Sadece bayıldı. Doktor düşük kan şekerinden olduğunu söyledi.
Annesi onu heyecanlandıracak bir şey yapmaması gerektiğini söylemişti.
Sen onun yanındaydın Dan. Bayıldığında tam olarak ne olmuştu?
Biz bir maçın ortasındaydık, sonra birdenbire bayılıverdi işte. Olamaz.
Hepsi benim suçum. Onun bayılacağını bilseydim asla maç yapmazdım, inanın bana. Umarım o iyileşir.
Hayır, bu senin suçun değil. Kendini üzmeden.
Çocuklar hemen gelin bakın.
Ben Joe ve Masquerade isimli biriyle karşılaşırsanız size meydan okursa lütfen onunla maç yapmayın. Tek yapmak istediği Bakuganlarınızı kader boyutuna göndermek.
Nedir bu?
Joe'nun web sayfasından indirdiğim bir video. Dünyanın en iyi oyuncularına göndermiş.
Uyarı olarak.
Evet, o zaman Joe...
Masquerade'le birlikte çalışmıyor demektir.
Joe bizim tarafımızda.
Size başından beri söylüyorum.
Hmm, Sabah daha fazla bilgi verecekler.
Durumu nasıl?
Ha? Hemen bilmek istiyorum. Doktora hemen soracağım.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Herkes gibi burada bekleyeceksin Den.
Bekleyemem. Hemen öğrenmek istiyorum. Keşke Joe için yapabileceğim bir şey olsaydı. Beklemek sinirimi alt üst ediyor.
Ama benim oğlum gerçekten dayanıklı bir çocuktur. Ha?
Merhaba anne, günaydın. Nasılsın?
Joe, oğlum çok daha iyisin.
İyileşmene çok sevindim Joe. Senin için endişelendik.
Aa, büyütecek hiçbir şey yok. Ben maç yapmaya hazırım bile.
Ha?
Sana karşı maç yaparken hissettiğim gibi hissetmek istiyorum. Burada Ki şehrinde çok iyi oyuncular yok. Ama beni görmeye gelmen gerçekten muhteşemdi Den.
Hey, keşke ilk baştan sadece maç yapmak istediğini söyleseydin. Masquerade için çalışıyor gibi davranmana hiç gerek yoktu.
<laughs> Onun için özür dilerim.
Hayır hayır, senin hakkında öyle düşündüğüm için esas özür dilemesi gereken kişi benim dostum.
Aa doğru, sonsuzluk çekirdeğini buldum.
Ha?
Evet, onu rüyamda gördüm. Ben neredeyim böyle? Sen de nesin? Yoksa bir Bakugan mısın?
Evet, benim adım Wyvern.
Wyvern mı?
Sessizlik çekirdeğini asla Naga'ya vermemelisiniz.
Ha?
Sonsuzluk çekirdeği ve sessizlik çekirdeği birlikte Vestroia'nın dengesini korurlar. Sessizlik çekirdeği Naga'yı ele geçirdi ve sonsuzluk çekirdeği dengeyi sağlamak için beni kontrol ediyor.
Yani sonsuzluk çekirdeği öyle mi?
Benim içimde. Unutma, sonsuzluk çekirdeğini asla Naga'ya vermeyin.
Wyvern bekle!
İnanılmaz bir hikaye.
Wyvern Naga'nın ikiz kardeşi.
İlginç ama hiç şaşırmadım.
Peki Wyvern şu anda nereye gitti Joe?
Bilmiyorum. Birden ortadan kayboldu.
Ha, olamaz.
Bu çok ilginç. Artık sonsuzluk çekirdeğini aramamıza gerek yok. Sonsuzluk çekirdeği Wyvern'ın içindeyken Naga'dan korunmuş durumda oluyor.
O halde hepimizin yapması gereken bir şey var.
Bakuganlarımız Hydronoid'den önce üstün formlarını almalılar.
Naga'nın sonsuzluk çekirdeğini almasını önlemek için.
Hı hı.
Keşke ben de sizinle gelebilseydim.
Ne?
Ama birkaç gün burada kalmam gerekiyormuş.
Fark etmez. Bugünden sonra sen bir Bakugan savaşçısısın.
Ha?
Herkese web sayfasına koyduğum video uyarısını gönderdim.
Ve Wyvern'la sonsuzluk çekirdeğini bulmamıza yardım etmen gerekiyor, tamam mı?
Ekibin bir parçası olduğunu söyledim Joe. Sen bir savaşçısın. Sonsuza dek.
Ha? Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Ama teşekkür ederim.
Aramıza hoş geldin Joe.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bekle Masquerade. Senin peşindeyiz. Ve seni bulduğumuzda işin bitecek.
Bunlar harika haberler doktor.
Joe gidebilir. Bütün testleri çok iyi çıktı. Sağlığı mükemmel görünüyor.
Aa, Joe!
Anne lütfen.
<laughs>
Şimdi yeni görevimin başına geçeceğim. Wyvern'ı bulacağım.
Ben Alice. Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde biraz dinlenmenin ve şehri gezmenin zamanı geldi. Durun, bu da kim? Bu Christopher ve Bakugan maçı yapmaktan nefret eder. Arkadaşları zorla onu oynatırdı ve o hep kaybederdi. O yüzden Bakugan'dan nefret ediyor. Kim sürekli kaybetmek ister ki? Ama bir planım var. Ya ona karşı oynarsam ve kazanmasına izin verirsem? Ama burada kim kime oyun oynuyor? Bunu görmek istiyorsanız bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü kaçırmayın.